Bana hayatıma karşılık sancak beyliği teklif ettin. Ben de sana şerefli bir ölüm vaat ediyorum Balgay.
Komutan Balgay, Osman buraya geleceğimizi nereden biliyordu?
Dilini kesmeden evvel onu öğreneceğim Kongar.
Bu sadınla cümle cihana saldığın korkuyu hele bir de benim yüreğime salasın.
Senin yüreğini sökeceğim Osman.
Nökerler! Ölmeye hazır olun! Erkan için!
Erlikan, üple küple san! Erlikan, üple küple san! Erlikan, üple küple san!
Haydır Allah!
Anamla babamın ruhu şad olacak bugün Kongar.
Kara çelik göz kılıç konuşsun! Gafil başlar alınsın!
Tuzak. Moğol'un kinini çabuk unuttun Samsa. Bunun hesabını Balgay senden de soracak.
Balgay şimdi kendini Osman Bey'in pençesinden kurtarsın. Sen derdine yan Cerkutay! Seni Cerkutay seni! Çetin Alp! Yanına iki alp al. Bu iti girdiği deliğe kadar takip edin. O deliği de başına yıkın. Haydi! Cerkutay'ın yanında daha fazla adam olmalıydı. Belli ki enikleri Balgay'ın yanındadır. Tez Osman Bey'e yardıma koşmamız lazım. Haydi!
Gayrının soyunu kurutmadan döşeğime girersem Erlik Han'ın ateşinde kavrulayım.
Cehennemin olacağım.
Osman! Canını almaya geldim Osman! Canını almaya geldim!
Ecelin geldi Osman. Ne o? Baba yarın geldi, sevinmedin mi Osman?
Evladımı, Batur'umu öldürdün Osman! Süleyman Şah'ımızın otağına kardeş kanını bulaştırdın. Kanında boğulasın. Geber!
Zagoman ha!
Gebereceksin Osman. Yine kurtuldun. Osman. Kanında boğulasın Osman. Osman. Cengiz Han der ki, yenileceğini bile bile savaşan ahmaktır. Yürü.
Konur! Balgay'ı takip et. İkisini de ölü ya da diri istiyorum. Haydi!
Dündar Bey'im!
Osman, şart olsun ecelin benim elimden olacak.
Lakin Dündar Bey öldü.
Ölmemeli Melik, ölmemeli. Dündar bana lazım. Gözlerimizi onlardan ayırmayacağız. Osman, Osman. Vakti gelende seni ellerimle parçalayacağım.
Haydi.
İzlerini kaybettirmek için suya girmişler kardeş.
Çıktıkları yeri bulana kadar durmak yok Boran'ım. Yola revan olalım.
Kardeşim, onları bulduğumuzda onları bana bırakacaksın.
Ne diye? Gene dellenip ona uyacağımı mı sanırsın?
Bu kez gözünün yaşına bakmayacağını bilirim Konur'um. Lakin elini kardeş kanına bulamanı istemem.
O benim kardeşim değil. Sırtımdan okladıkları babamın, yağmaladıkları anamın yüzü suyu hürmetine onun bana kanı helaldir.
Eyvallah kardeşim.
Öyle. Öyle. Batur'a ne oldu? He? Batur'a ne oldu?
Bilmez gibi sorarsın. Batur'u öldürüp cesedini atla obaya gönderdin. Daha ne sorarsın?
Osman'ım ne der bu?
Anlamadım. Anlamadım Bamsı Bey lakin. Anlayacağız. Şimdi mühim olan Dündar Bey'dir. Hayattadır ve diyecekleri mühimdir.
Göreceği azap bitmedi demek.
Sencer de hayattadır.
Abdurrahman Gazi. Erkut ve Kılıcı yanına alasın. Dündar Bey ve bu ikisini Elif Ana'ya götüresin. Mağara Şahin kayalarının dibindedir.
Tez vakitte varırız.
Lakin emmimin yaşaması lazım. Anladın değil mi?
Merak etmeyesin Osman.
Batur'u öldürüp Dündar Bey'i peşimize takan aynı ittir. Bu it her kimse onu Dündar Bey'den öğrenebiliriz. Haydi kızak hazırlayın.
Buyruk senindir beyim.
Dur bakalım buraya. Dur bakalım buraya. Bizim burada olduğumuzu kim söyledi?
Kim? Konuş! Konuş! Daha evvel hiç görmediğim biri söyledi.
Kim göndermiştir seni?
Balgay gönderdi Dündar Bey.
Ne ister?
Balgay, Osman'ın izini bulmuştur. Kurt Tepesi'ndedir. Seni çağırır.
Dündar Bey'i gönderen Balgay değildir dersin ha Osman'ım?
O vakit Dündar'ı Balgay'ın peşinden buraya gönderen kim?
Dündar Bey'e o oku atan gönderdi Samsa Bey. Belli ki emmimle bizi birbirimize kırdırmak için biri elinden geleni ardına koymaz. O Balgay değil. Yalnız da değil. Bu hainin kim olduğunu er ya da geç bulacağız.
De Osman'ım, nasıl bulacağız?
Obaya gideceğiz. Babamın emanetlerini geri alacağız. Şimdiye dek Kayı Obası başsız kalmadı. Bundan sonra da kalmayacaktır. Töremizi çiğneyip, kahpelik edip, arkamızdan kuyu kazanların hesabını sormadan durmayacağız.
Hey maşallah yiğidime.